Hello everyone, merhabalar benim tatlı kuzularım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel sizler için bir oyun tasarladım. Bu hem bir sensory game hem de aynı zamanda bir Montessori game olarak düşündüm. Ve muhteşem bir tema öğreneceğiz birlikte. Ocean, okyanus. Hem bunların İngilizcelerini öğreneceğiz, sayıların İngilizceleri, İngilizcesi, balıkların renklerinin İngilizcesi, balıkların <laughs> sayıları, hepsine bakacağız. Birlikte gemimiz var, onun İngilizcesini öğreneceğiz. Ve ilk olarak ben ihtiyacımız olan malzemeleri söylüyorum size. Biraz gıda boyası, ben fazla koymuşum. Siz şu kadarcık parmak ucuyla koyarsanız, şu kadarcık koyarsanız yeterli olacaktır. Benim okyanusumun dibi gözükmüyor. <laughs> Sizinki gözükebilir. Ve biraz çırpıcı yardımını alacağız birlikte köpürmesi için. Tabii köpürmesi için de bulaşık deterjanı kullanıyoruz. Bu güzel oyunun ebeveyn gözetimi altında yapılması gerekiyor ve onların yardımıyla. Çünkü hem bulaşık deterjanımız var hem de ne kadar gıda boyası dense de her tarafımızı boyayan bir boya var. Evet, diğer boyalara göre bir tık daha sağlıklı. <laughs> Yutma ve yalama riskine karşı ebeveyn gözetiminde olmalıyız muhakkak. So, böyle çırpıyoruz. Malzemelerimiz tabii ki suyumuz gerekli. Dikkatli olalım. Etrafa <laughs> sıçratmayalım. And then ve ardından ilk işimiz bittiğinde çırpıcımızı çıkartıyoruz. Oh, here is our ship. Bu bizim gemimiz. And oh, look. Look at our ship. And oh, look. Look at this fish. It is a blue fish. And the blue fish is swimming in the ocean. And it is a green fish. Aynı zamanda hem büyük hem de küçük kavramlarını görmüş olacağız. A big fish, a small fish. Blue fish is big, green fish is small.
Oh, it is a yellow fish. And it is a red fish. Oh, they are swimming in the ocean. Oh, look at this little fish. Oh, and it's orange. Oh, they are swimming in the ocean. I see 1, 2, 3, 4, 5. 5 fish. 5 fish are swimming in the ocean. Bu güzel oyunda bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum ve sizleri kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Goodbye everyone. Goodbye.